Yıka yıka yıka. Hoş geldiniz. Şey var mı?
Vallahi abi şu lambayı da açar mısın?
Yok.
Şöyle. Şunu.
Elazığ Belediyesi.
O çay tabağı.
Ne yapayım?
Yani kaydırsak daha iyi.
Şunlar da olabilir.
Kadrajda var mı? Baksana. Son ses. Şimdi bardak 600.
Bir röportaj.
2009 yılından beri el sanatları adı altındaki tüm teknik uygulamaları ellerimizle, kadınlarla birlikte yapmaya gayret ettik. Fakat deprem ve sonrasında Covid-19 bizi porselen dekorlamaya yöneltti. Şu anda atölyemin ağırlıktaki çalışması porselen dekorlama. Her kadının içinde beceri var. Önemli olan bunu dışa aktarabilmek. Renklere, desenlere o beceriyi yansıttığı zaman sonuç mükemmel oluyor. Bugün çok zor koşullardayız, zor bir süreç fakat hayallerimiz çok büyük. Buradan Amerika'ya ürün satabildiysek eğer Elazığ'dan, inanıyorum ki e-ticaret yoluyla çok daha güzel günler bizi bekliyor. Ona inanıyoruz. Her şey düzelecek diye ümit ediyoruz. El sanatlarıyla ilgili hiçbir eğitimim yok. Alaylı denilen tarzda yetiştim. Görsel duyumu kullanarak renklerle hayallerimi birleştiriyorum. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Yaptığımız tek şey teknik uygulama. Bu tekniği her kadın yapabilir, kendi evine katkıda bulunabilir, çocuklarıyla paylaşabilir kazandıklarını. Bir kişiye dahi öğretebilirsek yeni bir istihdam demektir. O da diğer kişiye öğretir. Buna inanıyorum. Deprem geçirdik. Depremden sonra pandemi gündeme geldi ve çok zor günler geçirdik. Ya bu işlerden tamamen vazgeçme durumundaydık ya da yola devam diyecektik. Yeni bir varyasyon gerekiyordu bize. Biz onu kullandık. Bugün çok şükür diyoruz buradan Amerika'ya, yurt içinde şu anda iki e-ticaret sitesinde, Türkiye'nin güçlü isimlerinden iki e-ticaret sitesinde satışlarımız devam ediyor. Çünkü başka türlü krizi fırsata dönüştüremeyeceğimize inanıyorduk. Çok zor şartlarda olduğumuz herkes gibi malum. Fakat hayallerimiz çok büyük. Her kadının içinde olan enerjiyi açığa çıkarmaya çalışıyoruz. E-ticaretten umutluyuz. Bugün Amerika'ya ürün gönderebiliyorsak eğer yarın devamını sağlayacağımıza inanıyoruz. Çok daha fazla çeşitle, çok daha fazla renklerle uğraşıp daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Tüm resmi ve özel kuruluşlarda hediyelik, promosyon ürün olarak istenildiği takdirde logoda çalışabiliyoruz. Dernekler, vakıflar, özel okullar her yere giriyor. Kadının mutfağına girebiliyoruz. Çay kaşığından fincana, fincandan tabağa, salondaki objeye, her türlü yerde porselen ve seramiğin girdiği, camın girdiği her yerde biz varız. Şu andaki satıştan çok memnun gidiyoruz. Neden? Her kadının mutfağına girebilme özelliğimiz var. Bizim en büyük farkımız başka markalarla veya başka porselen firmalarıyla aramızdaki fark, kişiye özel desen çalışabiliyoruz. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Özel mesaj, özel desen ve özel kadınları hedefliyoruz. Kadınlar renkleri seviyor. Her kadın bizim ürünlerimizi mutfağında çok sağlıklı bir şekilde kullanabilir. Şu anda Türkiye'de iyi konumda olan e-ticaret sitelerinden ikisinde satış yapıyorum. Yurt dışında bir sitede satış yapıyorum. Bunun daha güçlü, daha güvenli ilerleyebilmesi için biraz zamana ihtiyacımız var tanınmamız açısından. Çalışana Allah yardım ediyor. Hedeflerimiz var, hayallerimiz var. Hayallerimiz çok büyük, hedeflerimiz daha büyük.
Sağlık valla güzel olmuş maşallah, değil mi oğlum?
Bir bak Yusuf, sen de bakar mısın oğlum?
Furkan Bey güzel olmuş. Hı hı. Güzel olmuş.
Gül hocam.
Evet. Buyurun. Desen.